O gün bugündür benim adım gündemde ve herkes benim Süleyman Soylu'nun adına bir algı yaratmaya çalıştığımı söylüyor. İşte az önce AK Parti Genel Merkezi'nden Tayyip Erdoğan'a çok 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 yakın bir kişiden Süleyman Soylu'nun görevden alınacağını ifade eden bu hanımefendi orada benden söz etme gereği duydu. Orada benim adımı geçirdi. Neymiş? Hadi Özışık algı yapıyormuş.
Yakın tarihte Hadi Özışık'ın açıklamalarıyla birleştirelim. Hadi Özışık, tırnak içinde bir <laughs> gazeteci. Tırnak içinde dememin nedeni bana göre olmadığı için. Ama Süleyman Soylu'ya yakın, çok yakın bir isim. Hatta internethaber.com'un Süleyman Soylu'nun yardımıyla kurduğu ortaya çıkmıştı. Yakın bir tarihte bir iki gün önce bir YouTube yayınında dedi ki Hadi Özışık, Süleyman Soylu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki seçimlerde tekrar Cumhurbaşkanı seçilirse siyaseti bırakacak. Eğer muhalefet, orada da bir ifade <laughs> kullandı, o çok ilginç. Bir aksaklık olur da muhalefet iktidara gelirse dedi. Zaten Türkiye'de asla yani mümkün değil, değil mi? Yani halk, herkes Erdoğan'ı istiyor mutlaka.
Ama aksaklık önemli bir şey.
Yani tabii aksaklık olması lazım iktidarın değişmesi için ya da bir şey olmadıysa mutlaka bir şeylerin olması lazım.
Aksaklık derken ne demek istedi?
Böyle yani Türkiye'de öyle bir ifade kullanıyor.
Benim adımdan bahsederken tırnak içinde Hadi Özışık diyor. Çünkü gazeteci değil diyor. Tamam, ben gazeteci değilim. Sen iyi bir gazetecisin. Kulisleri iyi alıyorsun. Tayyip Erdoğan sağ kolundan alıyorsun bilgileri, paylaşıyorsun. Helal olsun, ne diyeyim yani, sen gazetecisin, ben değilim. Değilmişim daha doğrusu. Peki ben gazeteci değilsem benim gündeme getirdiğim bir konuyla alakalı senin çıkıp bunun üzerinde yorum yapman ne kadar doğru? Yani gazeteci değilsem, eğer beni gazeteci saymıyorsan benim konuştuklarımı ya da yazdıklarımı ciddiye almaman gerekiyor, değil mi? Ama orada çıkmışsın, hem bana gazeteci değilsin diyorsun, hem de diyorsun ki Hadi Özışık bak böyle bir şey yazdı. Konuşuyoruz, tartışıyoruz ama Hadi Özışık algı yapıyor. Bu kız şimdi burada konuşurken kendince büyük gazetecilik yapıyor ama sonradan dönüp diyor ki Hadi Özışık biliyorsunuz internet haberi Süleyman Soylu'nun desteğiyle kurmuş. Bu ortaya çıktı diyor. Abe yavrum, abe çocuğum, sen benim çocuğumun yaşındasın. Ben seni gazeteci diye cebimden çıkarırım. Senin haddine mi bana dil uzatmak? İki, yalan konuşuyorsun ya. İnternet haberin Süleyman Soylu'nun desteğiyle kurulduğunu bana ispat et.
Ben internet haberi içindeki her şeyle sana bağışlayayım. Nasıl böyle bir iftira, nasıl böyle bir yalan? Yani bu yalanı ben şu kulaklarımla dinledikten sonra ben bu kıza nasıl gazeteci diyeceğim? Ben bu kızın aldığı güya kulislere nasıl inanacağım? Ben bir kere daha, bir kere daha bu kızın anlayabilmesi için, hatta zeka özürlü birinin daha iyi anlayabilmesi için bir kere daha altını çizerek açıklayayım. Süleyman Soylu'yla ben 17 aydır görüşmüyorum. Süleyman Soylu'dan ben bu haberi almadım. Süleyman Soylu'nun siyaseti bırakacağını kendi ağzından bu kulaklarımla duymadım. Kulis haberi aldım. Süleyman Soylu bu ifadeleri bulunduğu ortamda kendi yakın arkadaşlarına söyledi. Ben bunu duyduğumda haber yaptım. Şamil Tayyar da gitti Süleyman Soylu'nun makamında kendisine sordu, bu haber doğru mu dedi. Evet dedi. Hadi Özışık'la görüşüyor musunuz dedi. Hayır dedi, ben onunla görüşmüyorum. 17 aydır görüşmemiz olmadı diyor ve sonra da diyor ki ama söyledikleri doğru. Ben Süleyman Soylu ile görüşmüyorsam, Süleyman Soylu'yla davalıksam demek ki benim Süleyman Soylu'dan böyle bir bilgi almam da mümkün değil. Onun adına algı yaratmam da mümkün değil. Yani Süleyman Soylu efendim görevden alınacakmış, Süleyman Soylu şöyle olacakmış, böyle olacakmış, ben önünü alıyormuşum gibi ifadeler sizin saçmalığınızı, sizin yalancılığınızı, sizin iftiranızı, sizin kirli gazeteciliğinizi ortaya koyuyor. Yani sen gideceksin Tele1'de Merdan Yanardağ'ın tetikçiliğini yapacaksın. Oradan bana iftira atacaksın. Yetmemiş bir de 50 kişinin çalıştığı internet haberin Süleyman Soylu tarafından kurulduğunu iddia edeceksin. Oradaki insanlar da böyle kafa sallayacaklar, he he deyip seni dinleyecekler. Ben ne diyeyim kızım sana? Ben sana bir şey demem, seni ciddiye almam. Çünkü sen daha toysun. Ya da büyüyeceksin, öğreneceksin. Ama yanında bir Eren Erdem diye bir arkadaş var. Eren Erdem internet haber yıllardır bilen bir isim. İnternet haberin Süleyman Soylu tarafından kurulmadığını çok çok iyi bilen bir isim. Orada itiraz etmedi. Hayır demedi. Öbür tarafta mesela programda Kemal Özkiraz diye birisi var. Bak ne kadar Hadi Özışık düşmanı varsa, ne kadar Süleyman Soylu düşmanı varsa orada toplanmış Hadi Özışık algı yaratıyor, öbür de hem. Eğer bu gazetecilikse, eğer siz bu şekilde gazetecilik yapıyorsanız ben gazetecilik yapmıyorum kardeşim. Ben gazeteci falan değilim o zaman. Siz gazetecisiniz. Siz gazeteci olun. Süleyman Soylu görevden alınıyor. Ne zaman söyledi bunu? Geçtiğimiz hafta. Cumartesi oldu, Soylu görevde. Pazar oldu, Soylu görevde. Pazartesi oldu, Soylu görevde. Kardeşim yani bir kararnameyle olabilecek bir şey madem kulis aldın, Cumhurbaşkanı niye görevden almıyor Süleyman Soylu'yu ya? Bakın adına muhalif